Merhaba, ben Bengül, soyadım İzgören. Size masal dünyasından merhaba demek istiyorum. Hayalim benim masal yazmaktı. Bunu da gerçekleştirdim. Bu kitabın içindeki masal kahramanlarının da birer hayalleri var. Onu okuyarak öğreneceksiniz ancak. Eğer müsaade ederseniz size çok sevdiğim bir sayfasını okumak istiyorum. Kitap hakkında bilgi almanız için. Geminin atmosferini, ay bir dakika gözlüğümü çıkarmak zorundayım. Biraz yaşlandık. Geminin atmosferine biraz olsun alışmıştık artık. Herkes düğmeleri kurcalıyor. Masa ve sandalyelerin şekline bakıyordu. Bu tuhaf yaşam biçimini anlamaya çalışıyorduk. Gemiye adım attığımız yerde uzun bir salonu andıran koridor uzanıyordu. İçi de dışı gibi gümüş renkteydi. Ortaya üç kümeden oluşan yemek masaları yerleştirilmişti. Onları kahverengi topa benzer sandalyeler çevriliyordu. Masanın üzerinde ne bir tabak, ne kaşık, ne de su vardı. Sandalyelere paralel olarak arka tarafa yani duvara doğru dizilmiş beyaz çerçeveli ekranlar göze çarpıyordu. Önce televizyon sandım. Kumanda priz aradım. Her yer rengarenk düğmelerle doluydu. Bu ekranların arasında ancak bir insan başı sığacak kadar küçük pencereler vardı. Camları çok temizdi. Aşağıda yeryüzü altın bir sicim gibi parlıyordu. Başka da bir şey yoktu. Bizim gemiden ne kadar farklıydı? Bizimkiler hem koyu bir sohbete dalmışlar hem de ekranlardaki düğmelerin ne işe yaradığını öğrenmeye çalışıyorlardı. Yaklaşık bir saat sürdü yeni evimizi keşfetmemiz. Hepimiz acıktığımızı anlayınca keşfi bırakıp yemek aramaya koyulduk. 10 kişi birden yana yakıla dolap, çatal, kaşık gibi yemeğe dair bir şeyler bulmaya çabalıyorduk. Gemiyi alt üst ettik neredeyse, yoktu. Aç kalacağımızdan korktuk. Nasıl yemek yiyeceğimizi bulan ağabeylerim gibi sevdiğim Tontonik oldu. Al dedim. Yine kendi kendime adının anlamını çok iyi taşıyan biri daha. Bu sefer gülecek halim yoktu çünkü açlıktan midem kasılmıştı. Böyle devam ediyor. Acaba yemek bulabildiler mi? Onları daha neler bekliyordu? Bunun cevabını işte bu kitapta bulabileceksiniz.